Önemli bir görüşme yapılacak. Çünkü Ukrayna'daki savaşa baktığımızda aslında siyasi çözüm için Türkiye her zaman ön planda oldu. Her iki liderle de defalarca görüşmeler yapıldı. Hep barışçı bir yol izlendi. E, tüm dünyayı etkilemeye başlayan gıda krizinin önüne geçen de yine aslında Türkiye oldu. Malumunuz tahıl koridoru açıldı. İşte bu noktada iki gün sonra Perşembe günü çok çok önemli bir zirve gerçekleşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'ya gidecek ve Zelenski ile Guterres ile üçlü bir zirve yapacak. Peki e, bu görüşmeye dair değerlendirme alacağız. Konuklarımızdan yorumlamalarını isteyeceğiz. Ama öncesinde gelin ayrıntılara bir bakalım. Haber merkezimizde muhabir arkadaşımız Ahmet Furkan Arvas bizi bekliyor. Ahmet Furkan, e, geçtiğimiz saat diliminde bir bilgilendirme de geldi. Onun detaylarını da rica edelim senden bu görüşmeye dair.
Rasim Kılıç, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın başladığı yirmi dört Şubat tarihinden itibaren Türkiye diplomatik temaslarını her iki ülkeyle de devam ettiriyor. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Rusya Devlet Başkanı Putin hem de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile defalarca telefonda görüştü. Şimdi de yüz yüze görüşmeler gerçekleştirecek. Geçtiğimiz hafta hatırlanacağı üzere Soçi'ye gitmiş ve Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir görüşme gerçekleştirmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şimdi de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin davetine icabet etmek üzere on sekiz Ağustos Perşembe günü Ukrayna'nın Lviv kentine günübirlik bir ziyaret gerçekleştirecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu görüşmeye ilişkin detaylar da İletişim Başkanlığı tarafından açıklandı. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukraynalı mevkidaşıyla yapacağı görüşmelerde stratejik ortaklık düzeyindeki Türkiye-Ukrayna ilişkileri tüm boyutlarıyla değerlendirilecek ifadelerine yer verildi. Ziyaret son derece önemli bu kapsamda. Ziyaret sırasında sadece iki lider bir araya gel- gelmeyecek. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in de katılımıyla üçlü bir görüşme yapılması da öngörülüyor. Bu görüşmede de Ukrayna tahılının dünya pazarlarına ihracı amacıyla teşkil edilen mekanizmanın faaliyetlerini arttırarak sürdürmesi ele alınacak. Hatırlanacağı üzere savaşan taraflar Türkiye'nin öncülüğünde İstanbul'da bir araya gelmiş ve yirmi iki Temmuz tarihinde tahıl anlaşması imzalanmıştı. Bu kapsamda Karadeniz'de bir tahıl koridoru sevkiyatı için, tahıl sevkiyatı için bir koridor açılmıştı ve bu kapsamda da İstanbul'da bir kontrol mekanizması kurulmuştu. İşte bu mekanizmanın faaliyetlerini arttırarak sürdürmesi için atılacak adımlar da üçlü görüşmede Erdoğan, Zelenski ve Guterres'in Lviv'de gerçekleştireceği üçlü görüşmede ele alınacak. Yine bunun yanı sıra Rusya-Ukrayna savaşının diplomatik yollarla çözülmesi için de atılacak adımlar da yine bu üçlü görüşmede değerlendirilecek. Zira son derece önemli bir e, ziyaret. Cumhurbaşkanı Erdoğan Perşembe günü Lviv'e gidecek. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir araya gelecek. Bu görüşmede Rusya-Ukrayna savaşı başta olmak üzere Türkiye-Ukrayna ilişkileri de değerlendirilecek. Rasim Kılıç.